Değerli Akit T V izleyicileri, Akit T V ekranlarından Eğitim Atlası programından hepinize selamlar, saygılar, iyi günler diliyoruz. Malumunuz havalar sıcak. Bu sıcaklıklarda lütfen e, sıcak havalarda fazla güneşin altında kalmayalım. Dikkat edelim. Sağlığımız her şeyden kıymetli biliyorsunuz. E, bugün değerli izleyicimiz e, tercih dönemi artık başlamış oluyor Eğitim Atlası programında ve bizler de İnşallah sizlerle birlikte bu tercih döneminde ülkemizin güzide eğitim kurumlarını, üniversiteleri tanıtacağız ve öğrencilerimize, ailelerimize en iyi tercihleri yapmaları noktasında yararlı olmaya çalışacağız ve e, tercih döneminin ilk programında bugün çok değerli bir konuğumuzu ve e, güzide bir eğitim kurumumuzu tanıyacağız. E, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Mustafa Zahit Serarslan hocamız bizlerle birlikte. Değerli hocam, ilk programımız ve ilk konuğumuzsunuz. Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun, hoş bulduk.
Çok sağ olun. Malumunuz tercih dönemi şu an aileler, öğrenciler hep hep birlikte bir telaş içerisindeler.
Evet,
Bizler de burada inşallah üniversitede tanıtarak onlara faydalı olmaya çalışıyoruz.
İnşallah.
Kıymetli hocam, siz e, zaten Sabahattin Zaim Üniversitesi çok bilinen, tanınan, binlerce mezun vermiş bir üniversite ama belki bilmeyen, tanımayan e, izleyicilerimiz olabilir. Biraz şöyle yakından tanımaya çalışalım Sabahattin Zaim Üniversitesi'ni.
Peki, Ee, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi iki bin on yılında kurulmuş ilk defa.
Buyurun.
Ee, ama e, iki bin on birde öğrencilerini almış.
Hı hı.
Ee, bu yıl e, onuncu mezunlarımızı verdik. Mezuniyet törenimizi de geçen Cuma günü yapmış bulunuyoruz. Ee, Sabahattin Zaim Üniversitesi <clears throat> Halkalı e, merkezde, çok merkezi konumda bir üniversite, meydanda. Ee, ama çok da bilinen bir e, özelliği de var. Çünkü Halkalı Ziraat Mektebi ya da Veteriner Okulu'nu duymayan yoktur muhtemelen Türkiye'de.
Tabii.
Ee, Halkalı Ziraat Mektebi binasında kurulmuş ilk defa.
Evet.
Ee, ve e, biz kampüs olarak da bu Ziraat Mektebi'nin kampüsünü kullanıyoruz. Bu Ziraat Mektebi'nin bir özelliği e, İstiklal e, Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un hem öğrencilik yaptığı hem de öğretmenlik yaptığı bir e, okuldur.
Tarihi dokusu olan bir mekan.
Tarihi dokusu olan bir mekandır. E, dolayısıyla o tarihi e, bina e, orijinal haliyle kendini e, muhafaza ediyor. Fakat e, altı yüz otuz dönümlük bir e, alanı var e, Halkalı Ziraat Mektebi'nin.
Çok geniş. Ya İstanbul merkezde böyle bir geniş yeşil kampüs Oldukça önemli.
E, yani Gerçekten öyle. Anadolu'da arsanın ucuz ve bol olduğu yerlerde üniversitelerin çok geniş kampüsleri oluyor falan filan ama İstanbul'un merkezinde böyle altı yüz otuz dönümlük altı yüz otuz bin metrekare dersek daha da iyi canlanmış olur zihinlerde.
Tabii.
Böyle bir kampüse sahip olmak gerçekten bir nimet. Tabii bu tarihi binanın yanına yeni binalar ilave edilmiş ancak o binalar yatay mimari tarzında ilave edilmiş. Tarihi bina, o Ziraat Mektebi binası iki katlı. Diğer yeni yapılan binaların tamamı da iki katlı olarak dizayn edilmiş. E, mimari tarz olarak da e, tarihi dokuyu e, olumsuz etkilemeyecek tarzda güzellikte yapılmış bir kampüs. E, ben e, üniversitede e, yeni sayılırım. Yani on bir aylık bir e, geçmişim var.
Öyle mi?
E, şeye geldiğimde, ilk e, görüşmeye geldiğimde e, rektör hocamızla e, üniversiteye geçme niyetiyle geldiğimde, kampüsten içeri girdiğimde e, çok İstanbul bitti, tertemiz e, sokaklar, tertemiz çimler, biçilmiş bakımlı, budanmış ağaçlar.
Sanki İstanbul bitti gibi.
E, tarihi binanın içerisine girdik.
<laughs> Tabii.
Rektörlük tarihi binanın içerisindeymiş. Tarihi binanın içerisinde son derece e, güzel bir e, şey var. E, zevkle döşenmiş bir e, tarz var. E, rektör hocanın oraya gittim, çıktım. Çıktıktan sonra işte e, etrafı dolandım. Binanın içi de çok hoş ve temiz. Ondan sonra e, sonra kampüsü dolaştım. Kampüs kaybolunacak kadar e, şey, büyük bir kampüs.
Güzel bir spor salonu ve e, açık hava spor tesisleri de var bildiğim kadar.
E, çok fazla e, ve çok e, Avrupa'yı tarzda standart.
Görüyor şu anda ekranda da binayı.
E, evet, ha, şurada gördük, şeyi de gördük.
Kampüsü daha doğrusu. Evet.
Şimdi e, ben tabii Spor Bilimleri Fakültesi dekanı e, olmam hasebiyle de e, fakültemin sahip olduğu imkanlardan da çok memnunum ayrıca.
Evet.
Yani e, nizami yapılmış uluslararası standartlarda bir stadyumumuz var. Buna ilave olarak kapalı tenis kortumuz var, açık tenis kortlarımız var. Çok amaçlı spor salonumuz var.
Evet.
Ee, yani çok amaçlı derken basketbol, voleybol, yani takım sporlarının e, futsalda dahil oynanabileceği bir e, kapalı spor salonumuz var.
E, golf sahalarımız var. E, uzak doğu sporlarının, mücadele sporlarının yapılacağı alanlar vesaire var.
Tabii hocam çok güzel bir kampüs, anlatmakla bitmez.
E,
Biraz şeye geçebilir miyiz müsaadenizle?
estağfurullah.
Fakülte ve e, enstitülerdeki herhalde sekiz fakülte ve eğitim enstitüsü, lisansüstü eğitim enstitüsü on bir bin öğrenci.
sekiz fakültemiz var. E, lisansüstü eğitim enstitümüz var. E, lisansüstü eğitim enstitümüzde e, iki bin e, civarında öğrencimiz var.
Önemli bir rakam.
E, yani çünkü e, yetmiş lisans, e, yirmi iki de e, düzeltiyorum, yetmiş yüksek lisans, e, yirmi iki de doktora programı var. E,
Birçoğu artık e, marka olmuş benim bildiğim kadarıyla.
e, evet, evet yani e, çünkü e, çok e, zengin bir öğretim üyesi kadromuz var.
Yani tescillenmiş artık özellikle bazı doktora yüksek lisans programları.
E, sadece e, tabii bu biz e, eğitim dili olarak da birden fazla dil var. Yani Arapça var, İngilizce var, e, Türkçe var.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla e, yurt dışından e, öğretim üyelerimiz, öğretim elemanlarımız da var.
Benim dikkatimi bir şey çekmişti. Sözünüzü bölüyorum, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
E, hutbe okunuyordu cuma. Bir cuma namazı kılmıştım. Üç dilde. Hoca okumuştu hutbeyi. Bilmiyorum sizin dikkatinizi çekti mi?
Yani şimdi e, şöyle, benim ilk yaşadığım şeylerden bir tanesi de o.
O kadar çok uluslararasıydı ki üniversite.
E, işte o görüşmeye geldim e, dedim, devam ediyordum. Araya şey girdi, bu tesisler mesler meselesi girdi. Şimdi e, yani kampüste dolaşırken e, çok böyle huzur buldum.
Hı hı.
Kendimi çok rahat hissettim, mutlu hissettim ama o arada ezan okundu. E, cami var, camiye doğru yöneldim. E, musluktan sıcak su akıyor. Hava biraz serin, Nisan ayları falan filan.
Hmm.
Hemen e, şeyde e, kağıt havlular var. Kağıt havlularla rahat bir şekilde kurulandık.
Abdestini alıyor. Evet.
E, tabii tuvaletler falan tertemiz, pırıl pırıl.
Bu arada yemekhanesini de görüyoruz.
E, e, evet, yemekhane ile ilgili de söyleyeceğim şeyler var.
Gerçekten o da uluslararası standartlarda yemek çeşitleri. Hı hı.
E, yani şaşırdığım şeylerden bir tanesi. Ben tabii e, Sabahattin Zaim Üniversitesi'nden önce başka üniversitelerde çalıştım. Üniversitedeki standartları biliyorum.
Aşağı yukarı.
E, o standartlarla karşılaştırıldığında e, yani bizim yemekhane, Sabahattin Zaim Üniversitesi'nin yemekhanesi gerçekten e, herkese hitap edebilen, yani vejeteryan olsun işte diye, şeker diyeti yapıyor olsun, e, damar sertliğiyle ilgili bir diyet olsun vesaire. Hepsine müsait çünkü çeşitlilik çok fazla.
Evet.
Ana yemekler, yanında işte zeytinyağlılar, meyveler, tatlılar e, vesaire. E, içlerinden her türlü diyet için uygun yemekler bulunabilmesi mümkün. E, tabii fiyatı da uygun. Belki öğrenci e, biraz vasat, yani ortalama bulabilir fiyat ama e, yani bize göre, e, o kaliteye göre son derece uygun fiyatları var.
O kaliteye göre, o şeye göre. Hocam bir şeyiniz var, bir e, e, şeyiniz, vecize bir sözünüz var. Yaşam Üniversitesiyiz diyorsunuz. Yani burayı biraz açalım evet.
Evet.
isterseniz. Doğa ile iç içe olan bu üniversite e, neler katıyor farklılık olarak öğrencilere?
Yani bir kere e, bizim e, üniversitede e, hani üç farklı dilde eğitim yapılıyor hı hı. dedim ama bunun dışında beş farklı dilde ücretsiz eğitim veriliyor.
Hmm.
Kurs alma imkanınız var. Yani üniversiteye girdiğinizde e, isteğe bağlı tabii, yani gönüllü olarak e, ben İspanyolca öğrenmek istiyorum derseniz o imkanı biz sunuyoruz. Çok ücret önemli. Almadan.
Çok.
Efendim Rusça öğrenmek istiyorum derseniz o imkan sunuluyor. Çince öğrenmek isterim derseniz sunulabiliyor. İşte Arapça, İngilizce zaten hazırlık sınıfları var. E, o dillerde eğitim yapıldığı için. E, tabii birincisi bu. E, kampüs içerisinde spor tesisleri var ve bu spor tesislerinin e, tamamını öğrencilerimizin tamamı kullanabiliyor.
Tabii spor çok önemli bir ihtiyaç.
Yani spor bölümündeki öğrencilerimiz ücretsiz olarak kullanıyor ama diğer öğrencilerimizden sembolik de olsa bir ücret alınıyor. Yani hı hı. şeyde ondan sonra <clears throat> dışarıdan gelen, özellikle yurt dışından gelen öğrencilerimiz için kız yurdu ve erkek yurdu var kampüs içerisinde.
Ya misafir öğrenciler, kampüsün içinde mi yurtlar?
Kampüsün içerisinde yurtlarımız var.
Bu çok önemli. Bu çok önemli gerçekten.
Ee, sadece öğrenciler için değil, öğret
Yani öğrenci geç saatlere kadar kütüphanede çalışıp e, dışarıya hiç çıkmadan yurdunda kalabiliyor. Bu çok mühim.
Evet, e, konuyu Yaşam Üniversitesi kısmına bağlayacağım getirip.
Evet, onu söyleyecektim. Buyurun.
Şimdi niye Yaşam Üniversitesi? Bir altını dolduralım, sonra Yaşam Üniversitesi. Şimdi <clears throat> sadece şey değil, e, öğrenciler değil, e, dışarıdan gelen e, konferans için, kongre için gelen misafir hocalar e, olabilir. Üniversiteye gelen dışarıdan öğretim elemanlarımız olabilir. Onlar için misafirhanelerimiz var. Kampüsün içerisinde e, kafeteryalarımız var. E, efendim e, kantinlerimiz var. E, kırtasiye var. İşte e, lokantadan bahsettik zaten. Dolayısıyla bir öğrenci ya da hoca kampüsün dışına çıkmadan bütün ihtiyaçlarını orada karşılayabiliyor. İbadet de dahil.
Çok önemli.
Peki kıymetli hocam, <clears throat> fakülte ve programlara biraz geçelim isterseniz. Süremizi de iktisatlı kullanalım.
Tabii ki.
Hangi fakülteler var e, Sabahattin Zaim Üniversitesi?
Şimdi bizde sekiz fakülte e, olduğunu biraz önce e, ifade etmiştiniz. E, tabii burada eğitim fakültemiz var. Eğitim fakültesi e, vakıf üniversitelerinde çok fazla yok ama bizde var. E, eğitim fakültesine çok müsaade etmiyorlar. E, YÖK e, çok fazla müsaade etmiyor şeyde.
Atama sorunlarından dolayı. Ama sizdekiler ataması rahat olan bölümler bildiğim kadarıyla eğitim fakültesinde.
Evet. E, yani çok rahat atanabilecek bölümler, işte e, ilk öğretim, e, sınıf öğretmenliği, okul öncesi öğretmenlik falan gibi.
P D R gibi.
Bunlar mezun olur olmaz e, hemen e, işe yerleşebilir e, konumda olan e, bölümler. E, Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi var. E, İlahiyat Fakültemiz var. Ya da İslami Bilimler diyeyim, ilahiyat değil adı da İslami Bilimler Fakültemiz var. Hukuk Fakültemiz, e, Spor Bilimleri Fakültemiz, Sağlık Bilimleri Fakültemiz, e, e, İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültemiz, bunun yanında e, Sosyal ve Beşeri, e, Beşeri Bilimler Fakültemiz, e, sekize tamamladık galiba.
Evet. Sizin dekanı olduğunuz. Evet, evet. Sekiz saydık hepsini.
E, ondan sonra e, tabii bunların e, bünyesinde toplam otuz sekiz bölüm var. E,
Bunlar zaten iş alanı geniş olan bölümler bildiğim kadarıyla hepsi.
yani bizim mezunlarımızdan e, tamamı iş buluyor.
Bu çok önemli.
Özellikle spor, e, hani sporu çok daha yakından bildiğim için söylüyorum. Daha e, öğrencilerimiz çalışırken, e, okurken çalışıyorlar.
Çok önemli.
Şimdi
Yani gelecek kaygısı olmadan okuyabilmek çok önemli bir konfor.
gelecek kaygısı yok. Ee, arkadaşlarımızdan arayıp diyorlar ki bana jimnastik hocası gönder öğrencilerinden, işte basketbol antrenörü gönder, ben yaz okulu açacağım, kış okulu açacağım, bilmem ne falan filan. Sınıfta öğrencilere soruyorum. Ee, hepimiz çalışıyoruz hocam diyorlar.
Çok güzel.
Çalışmayan yok yani.
Çalışan öğrencinin de güzelliği şu oluyor. Kafası işte güçle meşgul olduğu için sağa sola kaymıyor.
Bir o, ikincisi e, hayata hazırlığı da daha şey oluyor.
Erkenden öğrenmiş oluyor.
Çünkü uygulamayla teoriyi birleştirmiş oluyor.
Hı hı.
Gerçi uygulamayla teoriyi birleştirmek noktasında şimdi Cumhurbaşkanlığı'nın da YÖK'ün de e, çok önemli üzerinde durduğu bir e, uygulama var. O da şu, e, sosyal bilimler alanındaki fakültelerde yedi artı bir denilen bir sistem var.
Uygulama.
yedi yarı yıl e, eğitim yapılıyor, bir yarı yıl işletmelerde uygulama yapılıyor.
Teorik eğitim.
Yani bir nevi staj.
Ama o yarı yıl neredeyse zamanının tamamını, günlerinin tamamını işletmede geçirecek ya da okulda geçirecek, öğretmenlikle alakalı bir bölümse. Fen bilimleri alanında, mühendislik alanında da altı artı iki olarak uygulanıyor bu. altı yarı yıl akademik eğitim, iki yarı yılda gene işletmelerde e, staj şeklinde gerçekleşiyor.
Son yıl tamamen stajda çocuk.
Bu e, öğrencilerin, mezunlarımızın hayata hazırlanması noktasında çok önemli bir uygulama. E, biz de geçtik o uygulamaya.
Peki hocam, şu an üniversitenizde yabancı dil eğitimi de çok önemli bir olanak. Burayla ilgili bir iki cümle etmek ister misiniz?
Şimdi e, e, globalleşen, küreselleşen dünyada yabancı dil e, bilmek kaçınılmaz.
Kesinlikle.
E, dolayısıyla bizim e, tabii bu yabancı dille eğitim meselesinde e, yurt dışından gelen iki bin öğrencimiz var bizim. Hı hı. Yani toplam e, on bir on iki bin öğrencimizin içerisindeki e, iki bin e, yurt dışından gelen öğrenciler.
Evet.
E, dolayısıyla yurt dışından geldikleri için e, İngilizce ya da Arapça, Orta Doğu'dan gelenler de var tabii. Özellikle ilahiyata gelenler var. E, ya da e, İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi'nde e, faizsiz bankacılık ve e, İslami finans bölümleri var. Oralarda da Arapça eğitim Türkiye'de ilk ve e, çok fazla da talep görüyor.
Bu da herhalde ilk açıldı Türkiye'de. Çok önemli.
Çok fazla talep görüyor. E, mezunlarımız da e, kapışılıyor bankalar tarafından. Tabii e,
Tabii şimdi faizsiz katılım bankacılığı çok arttı.
katılım bankacılığı çok arttı. E, hızla da artık e, devam ediyor artmaya. Önce tabii kamu bankalarında oldu. O daha sonra e, özel bankalarda da e, bu e, açılacak diye e, tahmin ediyoruz.
Hocam tabii bir vakıf üniversitesi, İlim Yayma Vakfı'na bağlı Sebahattin Zaim. Burs olanakları muhakkak çok değerlendiriliyordur tarafınızdan yani.
Valla bolca burs veriyoruz.
Çok güzel.
Bolca burs veriyoruz. Şimdi <clears throat> zaten e, şu anda yüzde elli bursu neredeyse bütün fakültelerin e, öğrencilerin tamamına uyguluyoruz. Ayrıca yüzde on beşi e, şeyin kontenjanın yüzde on beşi yüzde yüz burslu. Onun dışında kalanlar da yüzde elli ÖSYM'den diyelim burs var.
Yani yüzde on beşi öğrencilerinizin yüzde yüz burslu. Bu çok önemli.
Yüzde yüz burslu.
Geri kalan yüzde seksen beşi de büyük oranda yüzde elli alıyor.
Yüzde seksen beşi de yüzde elli alıyor zaten. Onun dışında tercih burslarımız var.
Hı hı.
Bu ne demek? İşte birinci tercihte yazarsa bölümü, diyelim ki e, Spor Bilimleri Fakültesi Beden Eğitimi Öğretmenliği bölümünü birinci sırada yazdı öğrenci. Burada yüzde on beş ile yüzde otuz arasında değişen oranda bir indirim yapılıyor.
Çok önemli.
Yani o yüzde ellinin üzerinden indirim yapılıyor.
Yani tercih, ilk tercihleriyle gelenler.
Tercih, ilk tercihe yazılırsa. Ondan sonra e, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci tercihlere yazılırsa yüzde on beş ile yüzde yirmi beş arasında değişen gene bir e, burs imkanı var. Onun dışında e, başarı bursu var. İlk üçe girenlerin e, kullandığı bir burs bu. E, birinci olursanız bir sonraki dönem para ödemiyorsunuz.
Çünkü yani sınıfın birincisi olursa direkt bursluya otomatik geçiyor.
Sınıfın birincisi olursanız bir sonraki dönem ama.
Hı hı. Korursa hiçbir zaman.
Onu korursa birinciliği ödemeyerek gidiyor, devam ediyor.
O zaman herkes birinci olsa olmak için çabalayacak.
Öyle hiç ödemeden gidiyor.
Bu da güzel.
E, ikinciler yüzde ellisini ödüyor ya da ödemiyor diyelim.
Ödemiyor.
Üçüncüler de yüzde yirmi beşini ödemiyor. Ödeyeceği paranın yüzde yirmi beşini. Ama bunun dışında spor burslarımız da var. Ee, sporcu olduğunu lisansıyla kanıtladığı takdirde milli sporcu ya da e, yani milli olmasa bile herhangi bir e, dalda lisanslı sporcuysa ve okul takımlarında da özellikle e, yer alıyorsa e, spor burslarından da yararlanıyor.
Milli sporcudur değil mi? Lisanslı sporcudur. Akreditedir. Evet.
E, ayrıca e, S K S üzerinden verilen burslar da var. Kültür e, bursları. E, mesela İlahiyat Fakültesi'nde hafızlık bursları var vesaire.
O çok önemli. Bunu hep yıllardır söylüyorduk aslında, değil mi?
Yani bunlar bunlar e,
Tercih etsin hafız öğrenciler ilahiyatı diye. Çünkü zaten müktesebatları var.
aynen. Bunun devamında efendim ha Şehit Gazi burslarımız var, evet.
Şehit Gazi burslarınız var. Şehit Gazi yakında. O da bir vefa olarak yani.
Yani netice olarak şunu söylemek istiyorum ya ben e, burada hani çok mutluyum, çok huzurluyum diyorum bu üniversitede. E, o da şu, yani e, insana değer veren bir e, kültür hakim.
Evet. Vakıf anlayışı.
Yani vakıf, e, vakfın zaten aslında kar amaçlı olmaması lazım ama e, kar amaçlı e, faaliyette bulunan üniversitelerin olduğunu basından izliyoruz.
Tabii. Evet.
Böyle bir gözlem yapmadım ama e, basında yer alıyor sık sık işte e, öğretim üyelerinin maaşları bilmem falan filan gibi mevzulardan dolayı basına zaman zaman yansıyan haberler oluyor. Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde asla böyle bir hedef yok.
Peki.
Hatta finansmanının önemli bir kısmını da vakıf karşılıyor.
Değerli hocam, artık toparlamamız gerekiyor. Teknopark'tan bir iki cümle edelim isterseniz. Çok önemli bir teknoparkınız var.
Yani vakıf üniversiteleri arasında Teknopark'ı olan birkaç üniversiteden birisiyiz biz. Tabii Teknopark hem e, Yeni projelerin, inovatif projelerin gerçekleştirilmesi e, noktasında hı hı. ülkeye ciddi katkısı olan bir e, yapı. E, ayrıca öğrencilerimizin e, orada bir takım stajlar yapabilmesi ya da e, projelerini e, geliştirebilmeleri ve gerçekleştirebilmeleri noktasında son derece önemli. E, hocaların da e, projelerini ya da çalışmalarını, bilimsel çalışmalarını gerçekleştirmek noktasında son derece önemli katkısı olan bir yer.
Şirket kurabiliyorlar hocalar.
Şirket kurabiliyorlar, dışarıdan şirketlere e, verilebiliyor.
Öğrencileri dahil edebiliyorlar projelerine.
E, dolayısıyla e, önemli bir hizmet olduğunu e, düşünüyoruz.
Peki değerli hocam, son olarak çift diploma konusunu biraz açalım.
Çift anadal, yan dal meselesi e, çok yaygın bir şekilde e, bütün e, fakültelerimizde, bölümlerde bunu e, uyguluyoruz.
Evet.
E, öğrencilerimiz belli bir not ortalamasını tutturmak zorunda e, çift anadal yapabilmeleri için. E, ve tabii ki e, çift anadal yapmak istediği yerde kontenjana göre de bir sıralama yapılıyor.
Tabii.
Diyelim ki beş kontenjanı var o bölümün. Çift anadal yapmak isteyen on kişi ise sıralama yapılıyor not ortalamalarına göre. Ona göre e, ilk beşe girenler o dalda e, çift anadal yapabiliyor. Dolayısıyla e, iki tane diploması olmuş oluyor. İki diplomayla mezun oluyor. Yan dalda tabii sertifika programı. Hı hı. Yan dal denilen şey sertifika programı. Onları da uygun, yaygın olarak uyguluyor üniversitemiz.
Mustafa Hocam, bende de bir iki bilgi var. Onları da müsaadenizle arz edeyim. Yeni yurtlar yapılıyor Başakşehir'de bildiğim kadarıyla.
Evet.
Yani neredeyse hedefiniz herhalde barınamayan öğrenci kalmasın.
Kampüs dışında, evet, evet, evet.
Sabahattin Zaim'de okuyan herkese siz imkanlarınızla barınma imkanı sağlamaya çalışıyorsunuz. Ee, bir iki cümleyle sonraki yaşamları, istihdamları nasıl oluyor öğrencilerinizin? Az önce değindiniz kısaca ama.
Şimdi bizde <clears throat> e, kariyer departmanımız var rektörlüğün bünyesinde. Kariyer departmanı e, isteyen öğrencilere e, kariyer konusunda danışmanlık yapıyor. Kariyer planlama konusunda yönderlik yapıyor, e, yardım ediyor.
Mentörlük yapıyor.
Ondan sonra e, onun dışında sadece e, yönlendirmek e, değil, aynı zamanda iş bulmalarına da aracılık ediyor. Çünkü e, piyasadan zaten işletmeler e, bana şu profilde e, elemanlar lazım diye e, başvuruda bulunuyor.
Piyasayı biliyorlar, sektörleri biliyorlar. Tabii. Aslında üniversite öğrenciyle sektör arasında bağ kuruyor.
O kariyer departmanımız e, o buluşmayı sağlıyor.
Çok güzel. O zaman öğrenciler rahat olsunlar.
Dolayısıyla öğrencilerimiz oraya gidiyor, işte ben şu özelliklere sahibim, e, işe ihtiyacım var. İşletmeci geliyor, e, efendim işveren geliyor, bana şu özelliklerde eleman lazım.
Elemana ihtiyacı var.
Onu e, üniversitemiz buluşturuyor. E, öğrencilerimizin iş bulamama gibi bir sıkıntıları yok.
Şeyi kalmıyor. Peki.
Değerli hocam, çok teşekkür ediyoruz. Ee, kısa sürede epey bir faydalı bilgiler verdiniz. Tabii tercih değerli izleyicilerimizin ve ailelerinin. İnşallah üniversitenize en güzel, en başarılı öğrenciler gelir. Sizler de onları en güzel şekilde eğitirsiniz.
İnşallah bekliyoruz.
Peki. Çok teşekkür ederim. Değerli izleyicilerimiz, programımızın bu bölümünde İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Dekanı Mustafa Zahit Serarslan hocamızı konuk ettik ve üniversiteyi yakından tanımaya çalıştık. Bir başka programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.